Merhaba sevgili dostum. Şu dünyada insanlar kadar mantıklı olduğunu iddia edip mantıksız davranan başka bir tür yok. Şunu net olarak söyleyebilirim. İnsanlara sorsan diyeceklerdir ki her davranışımı, her kararımı bir mantık çerçevesi içinde veriyorum. Ama bir psikolog olarak baktığım zaman o mantık kisvesi altında nice mantıksızlıklar, nice insanın kendine zarar veren davranışlar var. Bugün bu videoda ilişkilerden bahsedeceğim. Konuya geçmeden önce bir örnek vermek isterim. Melisa 2-3 yıldır devam eden bir ilişkisi var. İşinde gücünde bir kadın. Normalde bu ilişkiye başlamadan önce kendine güveni yüksek, sosyal, girişken, arkadaş çevresi geniş bir kadındı. Ama ne zaman ki ilişkiye başladı, erkek arkadaşı onu çok kısıtlamaya başladı, kıskanmaya başladı. Başarılarıyla dalga geçmeye, küçümsemeye, vücudundaki herhangi bir kusurla çok fazla dalga geçmeye başladı. Sonrasında Melisa bunu aslında erkek arkadaşının onu sevdiği için yaptığını düşündü. Çünkü karşı taraf öyle iddia ediyor ve bu kadar kendisine zarar veren bir şeyi fark edemedi, göremedi. Halbuki hayatının geri kalan kısmında çok akıllı, çok dikkatli. Ama ilişki kısmına gelince gözler kör olabiliyor. Bazen hayatımıza ilaç diye aldığımız insanlar bize zehirmiş gibi gelebiliyor. Ama ne oluyor? Biz bunu mantıklıymış gibi devam ettiriyoruz. Israr ediyoruz, zorluyoruz, farkına bile varmıyoruz. İşte bu videoda sana bir ilişkide olmaması gereken ve katlanmaman gereken bazı özelliklerden, davranışlardan bahsetmek istiyorum. En azından kendi ilişkine şöyle dışarıdan bakma fırsatı sağlayacağım sana. İlk olarak söylemek istediğim şey istismar. Bir ilişkinin içinde istismar varsa çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü istismar insan psikolojisine en çok zarar veren şeylerin başında geliyor. Peki istismar nedir? Cinsel istismar var, psikolojik istismar var, ekonomik istismar var. Şöyle diyeyim, mesela sen eski erkek arkadaşının sana durmadan internet ortamında yazıyor, rahatsız edici şeyler yazıyor, bir şekilde tehdit mesajları gönderiyor olması bir istismar. İstemediğin bir şekilde cinsel şeyler yapmaya zorluyor olması istismar. Sana saygısızca davranması, senin hayatını kısıtlıyor olması, engellemesi, sabote etmesi, sana küfretmesi, senin saygınlığına leke düşürmesi, bunların hepsi istismar. Ama şöyle bir durum var. Çoğu kurban zalimine aşık oluyor ve zannediyor ki bu kadar bunaltıcı istismar etme davranışları sevginin bir işareti. Sağlıklı olan bir ilişkide insan rahat hisseder, kendini güvende hisseder ve şöyle bir durum var. İstismar genelde hiçbir zaman başladığı yerde kalmaz. Her zaman artarak devam eder. Çünkü yolun başında zalim dediğimiz istismarı uygulayan kişi en azından karşı tarafı kaybetme korkusunu yaşarken ilerleyen zamanlarda eğer kurbanın gitmediğini görürse her zaman şiddetini artırarak devam eder. Ama iyi olan şeyler de güzel olarak giderdi. Bir gün düzeleceğini düşünüyorsan bu kadar yoğun istismar altında bence biraz yanılıyor olabilirsin. Genelde kötüye gidiyor işler. Dikkatli olman gereken bir konuda ilişkinin gizlilik durumu. Normalde sağlıklı olan ilişkilerde o ilişkiyi herkes bilir. Senin arkadaşların bilir, sevgilinin arkadaşları bilir. Yani halka açık bir şekilde yaşanır. Ama karşındaki insan seni saklıyorsa, en yakın arkadaşlarının bile bunu duymasını istemiyorsa, bir şekilde sana bir gelecek vaat etmiyorsa, bu insanın hayatında başka birisi var ve sana bir söz veriyorsa, şöyle bırakacağım ondan sonra geleceğim, sonrasında ayrılacağım ben zaten, ilişkim zaten kötü gibi demesine rağmen her geçen zamanla beraber bu sözler gerçekleştirilmiyorsa bu ilişki aslında bir manipülatif ilişki olabilir ve bu sözler hiç tutulmayacak da olabilir. Genelde sır olarak saklanan ilişkiler çok sağlıklı olmuyor. Buna da dikkat etmeni öneririm. Birisiyle tanışıyorsun, o ilk buluşmada enerjin süper uyuyor, çok güzel muhabbet ediyorsun ve sonrasında da konuşmaya devam ediyorsunuz. İlişki güzel devam edecek zannediyorsun ve planlar yapıyorsunuz. Buluşacaksınız ve buluşma gününe çok az bir zaman kalıyor. Belki saatler kalıyor. Karşı taraf bu buluşmayı iptal ediyor. Hep önemli mazeretler var. Diyor ki çok acil bir işim çıktı. Annem hastalandı. İşte çağırdılar. Kalmam gerekti mesaiye. Ve bir sonraki gün için ya da hafta için tekrar bir planlama, buluşma organize ediyorsunuz. Yine aynısı. Bir sürü sözler veriliyor ama hiçbiri tutulmuyor. İşte böyle durumlarda ilişki içinde belki de joker eleman olabilirsin. Bazı insanlar, özellikle bazı insanları, hoşlandığı insanları ama yeterli seviyede hoşlanmadığı insanları yedekte tutmayı seviyorlar. Ve bu insanların hayatında arzuladığı ana bir kişi olmakla beraber onun için uğraşıyor. Ama arka planda eğer yalnız kalırsam diye birden fazla da olabiliyor. Böyle yedek joker ilişkiler tutabiliyor. Eğer buna maruz kalan taraf sensen ve hep inanma eğilimindeysen, ya aslında mazeretleri gerçekçi gibi görünüyor diyorsan da ama bu sıklıkla tekrarlanıyorsa burada bence şüphelenmen gereken bir durum var. Bir tehlike işareti olabilir bu. Biz psikologlar sağlıklı ilişkilere baktığımız zaman kontrol ettiğimiz şeylerden bir tanesi o ilişkide tartışma olup olmadığıdır. Eğer sağlıklı tartışmalar varsa ve insanlar bu tartışmalar sonucunda mevzuları halledebiliyorsa o ilişki sağlıklıdır diyebiliriz. Ama bazı ilişkilerde ise tartışma çok böyle kirli geçer ve taraflardan birisi ne zaman küçük bir mevzu bile ortaya çıksa karşı tarafı yıkmak, mahvetmek için elinden geleni yapar. Nedir bu yıkıcı yöntemler? Mesela bir konu ortaya koyuyorsun, tartışacaksın. Hemen orada sana bağırmaya çalışıyor. Küfretmeye başlıyor. Senin mesela yetersiz özelliklerini vurguluyor. Senin deli olduğunu, sorunların olduğunu söylüyor. Bir şekilde sana küsüyor, hiç konuşmuyor, seni cezalandırıyor. Geçmiş yaşantıları ortaya getiriyor ve eski yaşanılan o olumsuz olayları seni incitmek için silah olarak kullanıyor.
Bu tür şeyleri sıklıkla yaşıyorsan işte orada kirli bir çatışma yöntemi vardır. Karşıdaki insan bunu sıklıkla uyguluyorsa burada da dikkatli olmanı öneririm. Hep bahsederler ya, 6. his diye bir şey vardır. İşte o sezgilerimizdir. Mesela tam adını koyamazsın ama güven konusunda, rahatlık konusunda, samimiyet konusunda sezgilerimiz bize çok güzel fikirler verebilir. Normalde sevdiğini düşündüğün adamla, kadınla beraberken mantığın onun yanında durmanı söylüyormuş gibi görünüyor ama içinde bir sıkıntı var. Bir türlü onun yanında kendin olamıyorsun, kendini ifade edemiyorsun, kasılıyorsun, rahatsız hissediyorsun. Bu hissiyatlar da aslında bize o ilişki hakkında önemli bir fikir verir. Eğer başka ortamlarda keyifli hissedip ilişki içerisinde keyifsizsen buna da bir bakmak lazım, bir bak içine dön. Sezgilerin sana ne demek istiyor? İlişkilerde bir alma verme dengesi olması gerekiyor ama şunu hep söylerim. Beni daha önce takip ediyorsan birçok videoda da söylemişimdir. Hiçbir zaman o alma verme dengesi eşit olmaz. Bir taraf daha çok verir, bir taraf daha çok alır. Şimdi bunda itirazımız yok ama burada bir denge olması lazım. %60'a 40 diyelim hadi. Sen %60 veriyorsun, karşı taraf %40 ortaya çaba koyuyor. Ama bu %70-80 seviyesindeyse ve karşı taraf hep benim dediğim olacak. Benim dediğim yere gidilecek. Benim tercihlerime saygı duyulacak. Ama ne zaman ki sen kendini ortaya koymaya çalıştığında senin varoluşun ve tercihlerin önemsenmiyorsa ilişkide ciddi bir bencillik söz konusudur. İşte burada da dikkatli olmak lazım. Bu bir kişilik özelliği ise sonrasında çok yıpratıcı olabiliyor. Kıskançlık çok hafif seviyede olduğu zaman belki birazcık ilişkiye renk katabilir, insanların böyle romantizmini tetikleyebilir, ilişkideki heyecanını diri tutabilir. Ama ne zaman ki insanların hayatını kısıtlayıcı, kontrol edici bir seviyeye geliyorsa işte o zaman kıskançlık ciddi bir problemdir. Mesela karşındaki insan tüm hesaplarının şifresini istiyorsa, devamlı telefonlarını kontrol etmek istiyorsa, senin telefonuna takip edici uygulamalar yükleyip senin nerede olduğunu her an harita üzerinde bile görmeye çalışıyorsa, işe güce seni bırakıp geri almaya çalışıyorsa, senin gerçekte hiçbir sorunun ya da bu konuda bir niyetin olmamasına rağmen durmadan suçluyorsa, şüpheleniyorsa ilk başta bu belki birazcık cazip gelebilir. Bu kadar yoğun sarmalanmış olma, sen daha öncesinde birazcık da böyle yakınlığa, sevgiye hasretsen bir sevgiymiş gibi gelebilir. Ama uzun vadede kıskançlık hayatı mahveden bir şeydir. Belki şunu düşünüyorsun. Bu kadar yoğun kıskançlık yaşayan bir insana kendimi anlatırsam çözülebilir. Ama daha önce onlarca kez anlatmışsan ve ortada hiçbir şüphelenecek bir şey olmamasına rağmen karşı taraf şiddetle kıskanmaya devam ediyorsa bu seninle ya da ilişkinizle alakalı değildir. O kişinin kendisinin yaşadığı bir psikolojik problemdir. Burada o kişiyi yardım almaya yönlendirebilir ya da kendi içinde ilişkiye bir göz atıp yeniden bir karar alıp eyleme geçebilirsin. Tartışmalar sağlıklı olduğu zaman ilişkiyi geliştirir. Biraz önce söyledim ama sağlıklı olduğu zaman. Bir de her konu için incir çekirdeğini doldurmayacak mevzular için bile durmadan tartışan çiftler vardır. Sabah kahvaltıda ne yenileceğini, AVM'de hangi mağazaya gidileceğini, Akşam televizyonda hangi program izlenileceğini o kadar detaylar üzerine tartışırlar ki ve bu insanlar dost değillerdir, biz değillerdir, ekip olamamışlardır ve birbirlerini rakip olarak görürler. Bir sidik yarışı içinde bile olabilirler, rekabet içinde olabilir. Birisi öbürünün başarısını bile kıskanabilir. Eğer durmadan tartışıyorsan, durmadan bir şeyleri halletmeye çalışıp ama hiçbir yere varamıyorsan bu da aslında o ilişkinin sana vermeye çalıştığı bir mesaj. Siz olmuyorsunuz belki de. Belki de anlaşamıyorsunuz. Bir ilişki demek durmadan tartışmak demek değil ki. Evet, o insanı arzuluyor olabilirsin. Ama şöyle düşün, sen mesela güneşli bir yerde, böyle her daim yazın yaşandığı bir yerde yaşamak istiyorsun ama güneşe alerjin var. Ya da mesela yumurtaya alerjin var, durmadan yumurta yemek istiyorsun. Burada o bedenin, o hayatın, o ilişkinin sana verdiği mesajı, o alarmı iyi yorumlamak gerekiyor. Her daim tartışmak iyi bir şey değildir. Peki sevgili dostum, geçmiş ilişkilerinde yaşadığın bazı tecrübeler var mı? Neye dikkat etmeliyiz? Hangi problemleri yaşadığında sonradan çözülmedi ve sen keşke önceden fark etseydim dedin? İşte bunları bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Okuyan insanlar eminim kendisine ders çıkartacaktır. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.